Ya.
Yapsana öğretmenin şeyini. Sen öğretmeni sevmiyor musun? Yapsana.
Atma lan. Tamam kardeşim, yapalım.
Yardım edeyim mi?
Hiç gerek yok, hemen.
Açtım.
Evet.
Ay.
Bunu da iki tane şundan çıkaralım. Üstüne koyacağız. Şimdi B'yi çizeceğiz. B biraz zor.
Yardım edeyim mi?
Yok yok yok. Aras git. Aras git.
Doğrusu mu yazıyoruz?
Hayır.
Doğrusu Türkçe mi?
Hayır.
Ne yapıyoruz?
Öğretmenimin adını çiziyorum. F gibi düşünmeyin arkadaşlar. Çünkü bu F değil. F diyenler de dalga geçmesin lütfen. Çünkü bu işler benim için kolay. Bu B. <laughs> Böyle B mi var ya? A bu A.
Yo.
Bunu B olarak sayalım. Ya da
B'yi ben yapmayı biliyorum.
Ee,
B'de B'yi yardım edeyim mi?
burada öğretmenim eğer eğer kim e, niye kapı gibi bir şey çizdin derse öğretmenim çünkü B çizmeyi bilmiyorum bu çubuklarla.
Ben B'yi seviyorum.
Şimdi küp çık oradan çık. Gitsene oradan bir. Ben oradan kalk. Çünkü Kübra Doğan yazıyor.
Doğan'ı alta yazabilir misin?
D'yi yazarım. Ha D'yi de arka al. Kübra Doğan'ı da alta, alta çiz.
Kubra, Kübra.
Kübra.
Ben de Kubra yazdım.
Bunlar bu arada bunları buraya koymamın sebebi çünkü bunları koyarsam bu sefer diyorlar kes kardeşim kes kes. Arkadaşlar daha bugün aldım ya. Çekmiyorsun ki sen beni. Böyle yere <laughs> gösteriyor. Onun için biz de onu yapıyoruz. Daha bugün aldım. Yani bu iki Ocak'ta doğum günümdü.
Arkadaşlar onu almış.
Aynen. Arkadaşlar bunu arkadaş iyi gidiyor. Bizim beylere bak. Bizim beyler yok.
Arkadaşlar birazdan ben Doğan'ı da ben yapacakmışım.
Yo. Kim dedi?
Ben yapmayacak mıyım?
Yo. Kim dedi sana?
O zaman çekmeyeceğim ben.
Niye?
Çekmeyeceğim abi ya.
Kardeşim neden ya?
Çekmeyeceğim.
Arkadaşlar sırf yapmak için yapmak için sırf gidiyor. Arkadaşlar böyle bir kardeş gördüyseniz yorumlara bekliyorum sizi. Şimdi devam edelim. Yine düştü. Bunu öğretmenim çok sevecek. Belki sever yani. Ben onu çok seviyorum. Evet yapıyoruz. Evet. Arkadaşlar şimdi zorlanacağım ama ya. Zorlanacağım.
R'yi neden büyük yapıyorsun?